Cihaz kullanılacağı süre zarfı içerisinde şarteli açık duracak. Eğer köye, kente, tatile bir yere gidiyorsanız, 2 günden fazla evden ayrılıyorsanız benim size tavsiyem şartelini kapatmanız olacaktır. Kapattığınız zaman ekrandaki görüntüler, rakamlar, yazılar kaybolacak. Binanın şu anda elektrikle ilgili problemleri var sanırım. Şantiye saati var. Böyle durumlarda da indirmenizi tavsiye ediyoruz. Özellikle binada çalışma yapılacaksa elektriksel bir konuda. Buradaki şarteli de indirebilirsiniz. Evin genel şartelini de indirebilirsiniz. Daha sağlıklı olur. Elektrik işlemleri bittiği zaman ya da cihazı kullanmak istediğiniz zaman şarteli açıyorsunuz. En son hangi ayarda bıraktıysanız o ayardan çalışmaya devam edecek. Ekran dokunmatiktir. Ortadaki 3 çizgi sizin menü düğmeniz. 3 çizgiye bir defa bastığım zaman yukarıya 4 tane simge geliyor. Kalorifer, sıcak su, cihazın içindeki suyun basıncını gösteren ibre, anahtarla bir işiniz olmayacak. Bu benim ayar düğmem. Şu anda kalorifer işareti yanıp yanıp sönüyor. Artı ve eksiyle kaç derece istiyorsanız. Örneğin 40 derece istiyorum. Hafızayı almak için buradan onaylamam gerekiyor.